Haydi sen şimdi git. Yeniden bir şeyler pişirip yiyin.
Baş üstüne beyefendi.
Allah Allah. Haydi bir yumurtasını kutuya boşalttı. Yasayı da elinize alınca bu ne biçim tuz demediniz mi canım? Ah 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 hay. Hepsinin ağzı köpürmüş. Mutfakta balığı çökmüş. Ah ah hay. Her neyse. İbiş, ibiş.
Aman beyefendi, kim gelmiş?
Bırak hemen zevzekliği de beni dinle. Görüyorsun konaktaki ve çiftlikteki herkes yine senden bol bol şikayete başladı.
Kolayı var beyefendi. Hepsini tembih edin, bir daha beni şikayet etmesinler. Sen de rahat edersin, ben de rahat ederim.
İyi ama onlar gibi ben de senden şikayetçiyim. O zaman ne olacak?
Beyefendi, beyefendi, başıma gelenleri biliyor musunuz?
Bugün konakta herkesin başına bir şey gelmiş. Sıra bana geliyor galiba. Haydi kızım, ağlama bırak da anlat bakayım sana ne oldu?
Neler olmadı ki beyefendi? O ibiş yok mu o ibiş?
Yine mi ibiş? Sana ne yaptı?
O ibiş yok mu?
Yok yok, ibiş yok.
Hanım bir duyarsa bana söylemediğini bırakmaz beyefendi. Ağzına geleni söyler. Sen de onu burnuna geleni söylersin, ödeşirsiniz. Aa bakın ibiş de buradaymış beyefendi. Müsaade edin de onu yere yıkıp etlerini cımbızdan alırım.
Canım şakayı da içeriden bırakmazsın. Söyle bakalım, İstanbul'u Bizanslardan kim aldı?
Aman beyefendi, benim üstüme yıkmayın. Ben almadım, benim haberim yok.
Ha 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 ha. Yani insanı güldürmekte üstüne yok doğrusu ibiş. Şimdi coğrafyaya geçelim. Pire nerededir?
Bunu çok iyi biliyorum öğretmen beyefendi.
Aferin aferin, nerede?
Söylersem ayıp olmaz mı?
Neden ayıp olsun canım, haydi söyle.
Söylersem aşçıbaşı bana darılmaz mı?
Allah Allah, neden darılsın canım, haydi söyle.
Söylersem aşçıbaşı bana kızmaz mı?
Aşçıbaşı kızmaz, merak etme, haydi söyle, pire nerededir?
Benden merak etti söylüyorum. Pire nerededir biliyor musun?
Ben biliyorum ibiş, senin söylemeni istiyorum. Nerede?
Tüh, siz senin elinize sarmış anlaşıldı. Pire nerededir? Kaynağını öğrenmek istiyor musun? Pire aşçıbaşı Veli Usta'nın yatağında kaynıyor.
Canım ben de cevap vereceksin diye boşuna sevinmişim canım. Benim sorduğum o hayvan değil, sana bir ipucu vereyim.
Sağ ol beyefendi, İpin bir ucunu verirsen öteki ucunu da çok rahat bulurum. Böylece ipin hepsini ortaya çıkarırım. Haydi ver.
Efendim bu bir hayvan değil, liman.
Tüh, hiç beklemezdim o kadından bunu.
Hangi kadından ibiş?
İleriki komşu Leman teyze söylemiyor musun? Demek ki onun evini de pire sarmış.
Anlaşıldı ibiş. Öyleyse bu soruya cevap ver. Dişlerimizi nasıl fırçalarız?
Hiç fırçalar mıyım beyefendi? Ben o kadar akılsız mıyım?
Merak ettim doğrusu. Neden fırçalamıyorsun?
Ağzımda bir tane hazır dişim var. Hiç
Fırçalaya fırçalaya onu eskitir miyim?
Allah'ım bana sabır ver.
Ellerini mi yıkayacaksın?
Neden?
Bana sabun ver dedin ya.
Haydi bizden beyefendi çağır da en iyisi ben vedalaşıp gideyim.
Çağırayım ya. Beyefendi, seni beyefendi çağırıyor. Fahri Bey, işlerimiz nasıl geçti bakalım?
Kerim Bey nasıl söylesem? Bir başka zaman düşüncemi söylerim. Şimdi bana müsaade.
Olur mu canım, daha yeni geldiniz. Bir acı kahve bile içmediniz.
Vakit geç oldu efendim. Bir başka zaman içeriz.
İbiş, evladım git bahçene söyle, güllerden güzel bir demet yapsın. Bak, Fahri Bey çıkana kadar yetiştirsin. Baş üstüne beyefendi.
Efendim? İbiş'in çıktığı iyi oldu efendim. Ama yanında söyleyemedim. Ona ben okuma yazma öğretmek isterdim. Ama çok zor ve geç kavrayacağı benziyor. Benim de takdir edersiniz ki onunla uğraşacak kadar artık sinirlerim sağlam değil. Herhalde kusura bakmazsınız. Onunla bir kursa göndermek daha iyi olur.
Kusura bakma ne demek efendim, ben hep şey tanımıyor muyum?
Neyse efendim, hoşça kalınız. İyi günler temenni ederim. Eşinize de saygılarımı sunarım.
Size de iyi günler Fahri Bey. Görüşürüz.
Kimse yokmuş. İkisi de kaybolmuş. Çocuklar siz siz olun, benim gibi cahil kalmayın. Öğretmenlerinizi de benim gibi kızdırmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Haydi kalın sağlıcakla.